Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, bugün dikenler tacıyla geldim karşınıza. Dikenler tacının bakımı nasıl olmalı? Kış bakımını nasıl yapmalıyız? Sulamasını nasıl yapmalıyız? Bunlardan bahsedelim. İlk etapta dikenler tacı kışın balkonda durur mu? Evet, benimkiler balkonda duruyor. Ama benim şöyle bir avantajım var. Benim balkonum kapalı cam balkon. Aynı zamanda da güneşi tam net aldığı için herhangi bir şekilde ısı kaybına neden olmuyor. Gerçekten çiçeklerin çok sevdiği bir de ortam oluyor. Çünkü camlar kapalı olduğu için ve de saksılara verdiğim su buharlaşıyor. O buharda nem olarak çiçeklerime geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Benim böyle bir avantajım var. Eğer sizlerin de böyle bir avantajı var ise balkonunuzda konumlandırmanızı sizlere tavsiye ederim. Eğer balkonunuzda öyle bir sizin yeriniz yok ise sabah güneşi alan camınızın önünde konumlandırmanızı size tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bol aydınlık bir yeri çok seviyor dikenler tacı. Eğer bol aydınlık yerde durmaz ise çiçeklerinin rengi bu renk olmuyor arkadaşlar. Bakın şurası güneş alan yer. Mesela burayı ben şöyle camın önüne koyduğum zaman güneş alan yerle şöyle dönüyorum. Bakın arkadaşlar, güneş almayan yerin arasındaki farkı gördünüz mü? Çiçeklerdeki farkı fark ettiyseniz şöyle biraz eğeyim mi? Bakın arasındaki farka bakın arkadaşlar. Güneş alan bölge, güneş almayan bölge. Ben ne yapıyorum? Bu tarafı mesela bu tarafı böyle güneşte durduruyorsam diye şöyle şu tarafını çeviriyorum. Bakın arkadaki renklerin daha böyle beyazımsı oluyor. Sizler yorumda bana yazıyorsunuz. Abla benim dikenler tacı bir tarafı rengi koyu, bir tarafı rengi açık. İşte bundan kaynaklanıyor. Dikenler tacı güneşten alıyor tamamen vitaminini, çok seviyor. Çünkü dikenler tacının renginin şu koyuluğu güneşten geliyor arkadaşlar. Buna özellikle dikkat edin. Ve yani rengi koyu olsun olmasın hiçbir renk fark etmez derseniz buyurun size beyaz dikenler tacı. Bunlar bakın arkadaşlar milli dikenler tacı. Bunlar Tayland dikenler tacı. Bunların arasındaki fark, bunların çiçeği daha büyük, bunların çiçeği daha küçük. Olsun, her haliyle çok güzel. Evet, dikenler tacı hakkında ben aşırı şekilde yorum alıyorum sevgili arkadaşlar. Dikenler tacını bu mevsimde dikebilir miyiz? Tabii ki de dikebiliriz. Budayabilir miyiz? Tabii ki de budayabiliriz. Benim bir tane dikenler de tacım kaldı, budanmadık. İnşallah en kısa zamanda onu da budayacağım. Onu da budadım mıydı daha da güzel olacak. En yakın zamanlarda şuradan üst budamasını yapmıştım. Yani yaprak üst budamasını yapmıştım.
Bakın arkadaşlar bunu da budamıştım hatırlıyorsanız. Budadıktan sonra çiçeklerdeki farkı gördünüz mü? Bakın şuradan çiçeği geliyor. Çiçeğin içinden çiçek çıkıyor. Evet, bu şekilde böyle performansı şöyle çevireyim arkadaşlar, daha net görün. Performansı daha güzel oluyor. Çiçek verimi bir kat daha fazla artıyor. Yıllardır dikenler tacına bakıyorum. Gerçekten bu şekilde yaptığım zaman performansı çok yüksek oluyor. Çiçek performansı. Bakın şurada budadığım yerin hemen yanından bir tane böyle çiçek dalını çıkarıyor. Evet, sizler de üst budamasını isterseniz tekrar sizlerle paylaşayım nasıl olduğunu. Bakın sevgili dostlar, şu yapraklarının ucundan gelen hem de çok boyuna aşırı şekilde gitmiş olmuyor. Şu çıkan yaprağı var ya sevgili arkadaşlar, bakın bunu buradan şöylece kırdım. Bunu ne yapıyorum ki buradan gelenler şuradan hemen taze çiçek sürgünlerini veriyor. Aynı zamanda yan dal vermeye başlıyor. Bakın buradan yaprağını çıkarmaya başlamış. Aynı şekilde millilere de yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Millilere geldiğim zaman bakın şuradaki üst dal mesela bunun üzerinden bu üst dal gidecek. Buradan şuradaki çiçek yaprağı buradan alıyorum arkadaşlar ki buradan şuradaki yaprak var mı? Yok. Hemen yanlarından böyle taze yeni çiçek goncalarını çıkaracaktır. Buradan da bunu alıyorum. Çünkü buradan bu şekilde uzayarak gidiyor. Evet, böyle üst dal budamasını yaptık. Eğer sizlerin böyle dallı budaklı değilse, herhangi bir şekilde yanlarında sürgünleri yok ise bu sefer ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şuradan size tarif edeyim. Şuradan mesela şöyle uzunlamasına bir dal geldi ya. Mesela şuradan kesin, bütün dal olarak düşünün veyahut da size şuradan göstereyim. Şöyle uzunlamasına dal geldiyse buradaki şuradan dalı alın arkadaşlar, şuradan alın. Şu aradaki dalı da kesinlikle atmayın. Bakın şu aradaki dalı da atmayın. Onu da toprağa dikin. Ben iş yerinde budadım dikenler tacını. Yeni, hatta dikeli 2 hafta falan oldu. İnşallah en kısa zamanda onların da videosunu çekerim size orada. Yanda hemen yaprak vermeye başlamış. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Sizler de bu şekilde yapın. Budadığınız ve de diktiğiniz dikenler tacını ama mümkün mertebe sıcak bir ortama koyun. Mesela kaloriferin camın önüne koyabilirsiniz. O zaman tutma verimi daha yüksek olacaktır. Bakın benim bunlar yan dal vermeye başladı. Boyuna çok uzun gitmesini istemiyorum. Bunların şu üzerindeki şu çiçekler bittikten sonra bakın şuradan çelik olarak alacağım. Şuradan bakın iki tane yan dal geliyor. Şuradan aldığım zaman gençleştirmiş oluyorum. Şu yan dallar daha da güzel olacak. Şu da bana bir tane, üstteki de bana bir tane çelik olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, budamasını bu şekilde yapıyoruz.
Kürlerini de kesinlikle ihmal etmiyoruz. Evet, şimdi dikenler tacının en çok sevdiği küre gelelim. Bakın arkadaşlar, geriden şöyle bir yaptığım, gösterdiğim zaman gerçekten çok güzel bir görsel güzellik oluyor. Evet arkadaşlar, şu an elimde rendelemiş olduğum, bakın rendelemiş olduğum az bir şey, böyle bir kaşık kadar rendeledim. Bakın suyun rengine bakın şimdi. Şöyle hafiften karıştırayım. Hemen gördünüz mü suyun rengi ne kadar güzel oldu. Anında rengini verdi. Gerçekten çok güzel bir kür. Evet, tam da mevsimi sevgili arkadaşlar. Tam doğal organik besin. Potasyum açısından, fosfor açısından, azot açısından çok zengin olan, aynı zamanda içinde şekerini de bulunduran, evet arkadaşlar, kırmızı pancar. Gördüğünüz gibi kırmızı pancardan aldığımız organik besini, evet şöyle süzüyorum. 1 litre suyumun içine karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın rengi muhteşem bir şekilde hemen suluğuma çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Muhteşem bir renk oldu. Muhteşem bir kür oldu. Dikenler tacı gerçekten bu kürü çok seviyor. Aşağı yukarı bir su bardağı gelecek miktarda çiçeklerimize böyle güzelce uyguluyoruz. Bunu hangi aralıklarla yapmamız gerekiyor? Ayda bir kez yapmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bunu da Bismillahirrahmanirrahim buradan vereyim. Evet, böyle aşağılardan yeni dal çıkarmasına vesile oluyor. Muhteşem bir kür sevgili dostlar. Sizlere de tavsiye ederim. Pazarlarda satılıyor. Şu an tam mevsimi. Çiçeklerinize bunu güzelce verebilirsiniz. Ben kalanşolara verdim. Kalanşolarda herhangi bir şekilde performans alamadım. Kalanşolara vermeyin sevgili arkadaşlar. Ben sadece dikenler tacına denedim. Dikenler tacındaki aldığım performansı sizlerle paylaşıyorum. Denemediğim hiçbir kürü de sizlerle paylaşmam sevgili dostlar. Çünkü bana bakarak hepiniz uyguluyorsunuz. Kimsenin vebaline girmek istemem. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bu güzellikleri sizlere böyle görsel güzellik olarak hediye ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.